Evet, merhaba arkadaşlar. Bunlar bizim hayvanlarımız. 3 adet. İkisi inek, birisi düve olmak üzere. Şu anda yiyecekleri verildi, suları verildi. Bu hamile gördüğünüz turuncu renk olan simental. Bu ortada gördüğünüz kısır düve muhtemelen kurban olacak. Bu sağda gördüğümüz inek de hamile. 6-7 yaşlarında olmalı sağdaki. Bu 2 veya 3 yaşlarında diyebiliyorum. Montofon cinsi. Solda gördüğünüz inek de 3 veya 4 yaşında. Bu da yakında buzağılayacak. Şu an yonca otu veriyorum hayvanlarıma. Otomatik sulukları önünde. 4 taneydi. Bir tanesi satıldı. 3 kaldı. Bu gördüğünüz süt makinesi arkadaşlar. İnekleri sağdığımız otomatik. Bunlar samanları. Şu gördüklerinizde hazır yem. Akşamları ve sabahları verdiğimiz. Şu yukarıda gördüğünüz yerde samanlık diye tabir edilen hayvanlarının samanlarının, otlarının durduğu yer. Evet, bu kısımda da var. Hayvan bağlanabilmek için 6 hayvanlık yerimiz mevcut. Çoğaldığı zaman buralara da bağlayabileceğiz.
Bu da hayvanlarımızın doğal gübresi. Bunları aynı zamanda bitkilerimizde, bahçemizde vesaire kullanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok hareketli, yerinde duramıyor. Aydınlatmamız. Bunlar ahırda giydiğimiz kıyafetler. Sadece burada giyiyoruz. Yukarı çıkmaya yarayan merdivenimiz. Şu camın arkasında da yine hayvanlar için ot balyalarımız bulunmakta. Bu gördüğünüz kimyasal kene ilacı dediğimiz ilaç. Hayvanlarımızı kene istilasından korumak amaçlı. Biberonumuz doğan buzağlar için emzirmeye yarayan biberonumuz. Evet, hayvanlarımız gördüğünüz gibi çok iştahlı. Herkese iyi günler arkadaşlar.